Mahkemede açık bir mahkemeydi. Vatandaşlarımız e, valinin emirleriyle, ki mahkeme kararlarına vali asla karışamaz, Cumhurbaşkanı da karışamaz. Buna rağmen davacı olan e, bazı vatandaşlarımız maalesef mahkeme salonuna gelemediler.
Ciddi bir siyasal baskıyla karşı karşıyayız. Mahkemenin vermesi gereken kararları siyasetin verdiğini görüyoruz. Mahkeme sonucu belli olan bir durumu aslında sadece oyalama adına, sadece bir prosedür yerine getirme adına bizi toplamış görünüyor. O yüzden vali, Artvin valisi, Rize valisini buradan şiddetle kınıyoruz. Siyasal iktidarı şiddetle kınıyoruz. Artvin'e, doğaya, ağaçlara, yaşam alanlarımıza doğrudan para adına müdahale ediyorlar. Bu toplumun bu toplumun anasına küfreden aşağılık bir grup zengini, tüccarı daha zengin etmek ve yandaşlarını zengin etmek için ne yazık ki hukuku yok sayıyorlar, anayasayı yok sayıyorlar, mahkemeleri yok sayıyorlar. Mahkemeleri sadece laf olsun diye burada tutarak bir prosedürü yerine getirme çabası içindeler. Bu blöfü gördük, bu reddi gördük, bu dışarıdan alınan kararı gördük. Bunun için bütünüyle bütün arkadaşlarımız mahkemeyi terk ettik. Mahkeme onların olsun, Cerattepe bizim olacak. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bir saniye abi, bir saniye.